Oy oy.
Ahmet çabuk buraya gel, şirketle ilgili birkaç erzak imzalaman gerek. Bunları ne kadar hızlı imzalarsan o kadar iyi. Bu işlerin hızla halledilmesi çok güzel.
Tamam abi, bir dakika.
Ama abi bir dakika ya.
Ben şunları hemen imzalayıp bir bakmam gerekiyor. Şu.
Yapış nerede? Abi. Arabayı şey yapacak onu.
İşte gel bakayım sen buraya. Bu benim kardeşim. Bu da yazılımcı. Çok seviyor. Abisini çok seviyor. Oo, bu abiyi çok seviyor. Beni değil, bu beni dövüyor ama.
Abi bile.
Gel bakayım sen. Ay. Kod yazalım birazcık. Ama şunları önce imzalamam gerekiyor.
Abi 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 yapış nerede? Buraya, buraya mı oldu?
İmzalıyorum orada. Şunu halledemedik bir türlü. Şu şey birazcık kötü çalışıyor. O yüzden bunu düzeltmem gerekiyor. Git, git lan git. Git lan.
Evet. Abi buradayım. Yine bu. Çok burada. Ben çok topladılar.
Hmm. Şirket kuruyoruz bu arada. Çok büyük bir şirket kurmayı planlıyorum. Hatta bu yaşımda. Daha meslek sahibi olamadım tabii ki de. Yani şirket kurmayı birazcık istiyorum. Bu, bu alanda şu anda var. Bir çok az kazandım. üç yüz. üç yüz T L'ye çok az kazandım. Neredeyse hiç yani. O da üç dereceden bir şey basıp satmak işte. Çok ucuz. Hiçbir şey yok.
Gayet iyi bir şirket. Ulan abi çok şey başardık. Çok ses çıkıyor. Bu laptopları nasıl yaptılar acaba? Çok değişik batarya koymuşlar. Abi senin amına koyayım. <laughs> Abi senin amına koyayım. <laughs> Birazcık şarkı açacağım. Açmayacağım. Tabii ki de açmayacağım amına koyayım. Neyse hadi ben kapatıyorum. Görüşürüz.